Evet, dört bin sekiz yüz elli yedi kapsam dışı. Evet, dört bin sekiz yüz elli yedi kapsam dışı önemli dedik. altı bin otuz önemli dedik. on yedi Mayıs'ta her ikisi de çıktı. Evet, deniz ve hava taşıma işleri dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu kapsamında değildir arkadaşlar. Evet, İş Kanunu kapsamında ne der? Amacında öncelikle işverenlerle bir iş sözleşmesine dayanarak işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamına ilişkin hak ve sorumluluklarını düzenlemek der. Sonra kapsam ne der? İstisnalar dışında kalan bütün iş yerlerine, bu iş yerlerine işverenler, işveren vekillerine, işçilerine faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır der. Şimdi yine kapsamı bilmek önemli değil, kapsam dışı bilmek önemli. Bakın bu kadar sınavda da çıkmış. Evet, not alıyoruz. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu kapsam dışı. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu kapsam dışı. Bir, deniz ve hava taşıma işleri yok. Bir, deniz ve hava taşıma işleri yok. Ama hani kıyılarda, liman, iskelelerde, gemilerden karaya, karadan gemilere yapılan yükleme boşaltma işleri kapsamda. Denizin kıyı liman, havanın yer testleri kapsamda. Denizin kıyı liman, havanın yer testleri kapsamda. Parantez yaparsınız. İki, elliden az çalışan olan tarım ve orman iş yerleri yok. elliden az çalışan olan tarım ve orman iş yerleri yok. Parantez yapıyoruz. elliden fazlası kapsamda. elliden fazla çalışan varsa kapsamda. üç. Aile ekonomi sınırı dışında kalan tarımla ilgili her çeşit yapı işleri yok. Aile ekonomi sınırı dışında kalan tarımla ilgili her çeşit yapı işleri yok. Parantez yapıyoruz. Tarım işletmelerinde yapılan tarımla ilgili yapı işleri kapsamda. Tarım işletmesinde yapılan yapı işleri kapsamda. Bir sonraki aile üyeleri arasında yapılan el sanatları işleri yok. Aile üyeleri arasında yapılan el sanatları işleri yok. Parantez yapıyoruz. Dışarıdan biri katılırsa kapsamda. Dışarıdan birisi katılırsa kapsamda. Ev hizmetleri yok. Çıraklar yok. Ya bunlar kapsam dışı. Sporcular yok. on yedi Mayıs'ta da buradan soru yaptı. Antrenör başka, sporcu başka. Evet. Rehabilite edilenler yok. Ve son olarak da üç kişinin çalıştığı esnaf işyerleri yok. üç kişinin çalıştığı esnaf işyerleri yok.